Ona ben kurban olurum ben. Çıkmasını istiyoruz yani. Çok üzülüyorum yani, onun çıkmasını istiyorum. Çok özledim onu. Bir an önce gelsin yanımıza.
Fakirin yanındadır, yoksulun yanındadır, emeklinin yanındadır, işçinin yanındadır.
O her zaman haklının yanında, biz de her zaman onun yanındayız.
Artık canımıza tak etti. Artık İmamoğlu gelsin. Çıksın içeriden, bize sahip çıksın.
Onu çok seviyoruz. En kısa zamanda onu çıkaracağız ve Cumhurbaşkanı yapacağız onu.
Tüm milletimize buradan sesleniyorum. Kimse ama kimse, ne emekli, ne asgari ücretli, ne esnaf, ne memur, hiçbirimiz tek başına kurtulamayız. İşçi kurtulmadan emekli kurtulmaz. Gençlerin mücadelesine emekliler destek vermezse hiçbir şey olmaz. Esnafın derdine hep birlikte dertlenmeden, çiftçinin eylemine hep birlikte sahip çıkmadan, atanmayan öğretmene hep birlikte destek olmadan teker teker kimse kendini kurtaramaz. Biz birlikte olursak, mücadeleyi biz hep birlikte yaparsak elimizden de kimse kurtulamaz. Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber. Kurtuluş yok.